Evet başkanım, hayırlı uğurlu olsun. Ankara'daki ilk maç 2-0'lık bir galibiyet var.
Evet, öncelikle teknik heyetimizi ve futbolcularımızı kutluyorum. 80 dakika üzerinde 10 kişiyle oynadık. Yani 80 dakikadan fazla zaman 10 kişiyle oynadık. Ve bariz üstünlük. Takım olarak yavaş yavaş oturuyor, oyun sistemi oturuyor. Ve iki maç izledim ben. Hem Tokat maçı hem burada Karagümrük maçı. Yani sanki bana göre bu takım ligin üstünde gibi.
Şampiyonuz başkan.
Allah'ın izniyle bu sene şampiyon olacağız. Taraftarlarımıza ve camiamıza da şampiyonluğu armağan etmek istiyoruz. Yani coşkulu bir atmosferde maç seyrettik. Güzel oldu. Futbolcularımız özellikle çok istekliydi, arzuluydu. Kazanmak için ne gerekiyorsa yaptılar ve başarılı oldular. Demek ki isteyince oluyormuş. İlerleyen zamanlarda daha da iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü transferi yaptığımız futbolcular yetenekli futbolcular. Hem kaliteli hem yetenekli. Zaten bizim altyapıdan yetişen çocuklarımıza hiçbir şey demeye gerek yok. Giden hep Süper Lig'e gidiyor. Yani Ankaragücü güçlü altyapısıyla birlikte bu takviyelerle bir aksilik olmazsa Allah'ın izniyle diyorum. Allah nasip ederse inşallah şampiyon olacağız. Bu bir başlangıç. Bu bir başlangıç. İnşallah bundan sonra 3 puan 3 puan devam edeceğiz yolumuza.
İnşallah. Başkanım, Cuma günü sanırım Sayın Bakan'la bir eksi puan silinmesiyle ilgili bir görüşmeniz oldu. Bu görüşmede ne sonuç çıktı?
Şimdi şöyle bir şey var. Bizler futbolcu ailesine olan borçlarımızı, federasyondaki borçlarımızı biliyorsunuz ödedik. Yani 18 dosyamız vardı. Bunun 9 tanesini kalıcı çözdük. 8 tanesiyle de anlaştık. Dolayısıyla transfer yapamayan Süper Lig'de takımlar var. Bunların en azından ceza alması lazım bizden önce. Örnek olması lazım ama FIFA mali kriterleri diyorlar. Bize göre onlardan biz çok çok iyi durumdayız. Çünkü transfer yasağımız yok. Transferimizi yaptık. Onun haricinde 3 senelik performansımıza baktığımız zaman hani bayağı bir biz borç ödemişiz. Hep iyiye götürmüşüz. Bana göre bu bize verilecek ceza adil bir ceza değil ve bununla ilgili Bakan Bey'le görüştük. 7 kulüp başkanıyla birlikte. İnşallah tahkime de müracaat ettik. İnşallah oradan ceza almayacağız inşallah.
İnşallah.
Başkanım, taraftarla ilgili bir şey soracaktım. Taraftarın iyi bir desteği vardı bugün ama kombine satışlarından memnun musunuz? Sayı yeterli mi sizce?
Tabii bizim beklentimiz en az bir 10 bin olması lazım kombinenin. Ama yine de beklentimizin çok altında olmasına rağmen bugün taraftarlarımız da gayet coşkulu bir şekilde takımını desteklediler. O kombine açığını burada bilet alıp maça gelip kulüplerini, takımlarını canı gönülden desteklediler. Performansları çok iyiydi. O açık onu kapattı diye düşünüyorum yani.
Maç primi ne kadar başkanım?
Maç primini daha açıklamadık. Arkadaşlar özellikle futbol şube sorumlumuza dedim, sen açıkla dedim. Yani tabii şöyle bir şey var. Kulübümüzün durumu belli. Yani çok havalardan uçmayacağız ama şunu yapıyoruz biz. Geçen sene de bunu yaptık. Açıklamış olduğumuz maç primini aynı haftasında ödüyoruz. Yani henüz daha maç primiyle ilgili bir açıklama yok ama çarşamba, perşembe günü inşallah hepsinin hesabına yatacak.
Başkanım.
Hepsi fazlasıyla hak ettiler. Yani özellikle 10 kişi kalıp da şöyle bir mücadele.
Kesinlikle. Başkanım, ben de bir soru yönetmek istiyorum. Fazla da yormak istemiyorum ama ülke olarak çok hassas bir süreçten geçiyoruz. Sanırım bugün Türkiye'de oynanan maçlar içerisinde bu kadar tepkisini ortaya koyabilecek seyirci olmadı zannediyorum. Gerçekten tribünlerde çok güzel bir atmosfer vardı. Sahada çok güzel bir futbol oynayan bir Ankaragücü vardı. Ben yalnız protokol tribünündeki bu yalnızlığı hak etmediğinizi düşünüyorum. Ankara'ya yakışmayan bir yalnızlık ve inanılmaz bir mücadele veriliyor. Sanırım bu konuda bir duyarlılık oluşması için daha neler yapılması gerekiyor? Bu konuda da bir şeyler söylemek gerektiği kanısındayım.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Başarılı oldukça o protokol yalnızlığımız da ortadan kalkacak diye düşünüyorum. Mühim olan bizim Ankaragücü'nü ayağa kaldırmamız. Yarın bir gün de protokolda yer bulamayacaklar. Ama biz diyoruz ki şimdiden gelin protokoldaki yerinizi alın.
Manşet de verildi arkadaşlar, gazeteciler.
Hani yarın zorluk çekmezsiniz değil mi?
Başkan manşeti de verdi.
Ama mühim olan bizim mücadelemiz. Ben şunu söylüyorum. Ben şunu söylüyorum. 106 yıllık bir kulübüz. Manevi değeri yüksek futbolcularından şehit vermiş, gazi vermiş bir kulübüz. Dolayısıyla biz bu kulübün ayağa kalkacağını düşünüyoruz. Biz azim ve kararlılıkla mücadelemize devam ediyoruz. Dün yanımıza gelmeyenler, bize destek olmayanlar bugün bakıyorum ben ufak ufak destek olmaya başladılar. Tabii biraz sabretmemiz lazım. Bizim sabırlı davranmamız lazım. Umut ediyorum ki Allah'ın izniyle o protokol tribünü de dolacak ve orada da yer kalmayacak diye düşünüyorum.
Teşekkürler başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Evet hocam, 10 kişiyle 2-0'lık bir galibiyet. Ankara'daki ilk maç.
Evet.
Bir değerlendirme alabilir miyiz maçın genelini?
Yani kendi taraftarımızın önünde yani ilk maç bizim için çok önemliydi. Yani oyuncular ona göre konsantre olmuştu. Tabii ki 12. 13. dakikada kırmızı kart bizim hiç planımızda yoktu. Ama ona rağmen yani bütün oyuncularım inanmıştı yani bu galibiyete. Kırmızı kart görmesek de oynanan oyunda yani golün geleceği belliydi. 10 kişi kaldıktan sonra verilen mücadele her şeyden önce takdire şayandı. Yani gerçekten oyunun her anında 10 kişi o maçı isteyen, her anında o mücadeleyi veren, kendi kalitesini ortaya koyan bir Ankaragücü vardı. Yani bunu taraftarın bu maçı ne kadar istediğini oyuncular biliyordu zaten. Taraftara bunu armağan ettiler.
Evet. Hakemin kırmızı kartı hakkında ne diyeceksiniz hocam? Sizce doğru bir karar mı? Daha yakınsınız siz pozisyona.
Ya vermeye de bilirdi, bilmiyorum yani şimdi orada tabii ki bizim Mustafa'nın çok şeysiz, kontrolsüz bir ayağını uzatışı var ama tabii arada öyle bir pozisyon oldu ki onu hakem vermeyebilirdi. Yani gayri ihtiyar ayağını uzatmak zorunda kaldı. Hani bilerek yapılmış bir tekme atma falan değil de ha, tabii ki tehlikeli bir hareket. Yani artık verdi, ona da bir şey diyemiyorum. Yani
Hocam daha çok erken ama hedef şampiyonluk.
Evet.
Bunu açıkça bir deklar edebilir miyiz?
Yani hedefimiz şampiyonluk. Ben ta en başta transfer açılmadan da söyledim. Ankaragücü eğer transfer açacaksa kesinlikle hedefi şampiyonluk olacaktır zaten diye. Yani bundan sonraki süreçte de hedefimiz şampiyonluk. Bunu herkes biliyor zaten.
Hocam Salih'in durumu nedir? Son
Salih'in bir tendonunda problem oldu. Bileğinde bir şişlik var. İşte ilerleyen günlerde bir bakacağız durumuna. İşte tedavisi falan nedir ne değildir şu anda kesin bir şey söylemek yanlış olur. Ama inşallah iyi olup Keçiören maçına yetişecektir diye düşünüyorum.
Yıldız'dan biriydi karşılaştı.
Ya bütün oyuncularımız gerçekten bugün o maçı istediler. Yani bu maçın Karagümrük genç bir kadro tabii ki ama daha maçın başında 10 kişi kalarak o mücadeleyi vermek çok önemliydi bizim için. Şimdi 10 kişi kalmışız. Sanki 11 kişiymiş gibi oynamak, o önde kaptırdığımız topa baskı yapmak, orta sahamızın geri çekilmeden direkt o baskı halinde oynaması, önde Yıldız'ın o topu tutması, tekrar arkasından destek vermeler yani gayet iyiydi.
Yani 75 dakika 10 kişi oynamamıza rağmen tempomuz hiç düşmedi.
Evet, yani bir de şu var, oyuncularımızın antrenman eksiği var. Yani ona rağmen istek, arzu, o mücadele üst düzeydi. Yani bu da bizim takımımızın kalitesini gösteriyor zaten.
Hasan Kaya'nın son durumu nedir hocam?
Hasan Kaya yeni yeni iyileşmeye başladı. Yani şimdi bir MR falan çekilecek. Onun omzunda bir yırtık vardı. Ödem oluşmuştu. Bu ödem dağıtılması için bir tedavi süreci var 3 haftalık. O 3 hafta yeni doldu. Şimdi yeni yeni başladı düz koşulara falan. O da tekrar toparlanacak yani.
Tamam. Hocam teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Evet Orhan. Tamam. Orhan şimdi basın seni maçın adamı seçti. Bir gol bir asist.
Estağfurullah abi. Vallahi abi biz sezona transfer yasağı olmadan başlamıştık ama gelen abilerimiz takıma gerçekten değer kattı. Gerek bizi yönlendirmeleriyle gerek şeyle. İlk önce onlara teşekkür ediyorum abi. Biz tabii her zamanki hedefimiz şampiyonluk. Geçen haftaki maçta büyük bir sıcak olmasına rağmen beraberlikten ayrıldık ama şampiyonluk yolunda her bir puan bile çok değerli bizim için şu an. Artık hep maç maç düşünüp önümüze bakıp şimdi Keçiören Gücü maç var, onunla düşünüp direkt Ankaragücü'nün hak ettiği getireceğiz. Bugünkü ekstra operasyonda ne mutlu bana ki yani çalışınca her şey güzel oluyor yani.
Teşekkürler Orhan.
Ben teşekkür